Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan Chess Rush oyunundan bir kesinti paylaşacağım. Bakalım bu el birinci olabileceğiz mi? Birazcık parlıyorsa şöyle kaldırayım. Hmm. <clears throat> altı avcı, dört zombi yapacağım. Şunu iptal edelim. Mikrofonumuzu, görüntü kalitemizi biraz yükseltelim. Tamam. Oyuna da ses verdik mi? <clears throat> İşte bu kadar. Ben bu gorilin ağzındakini cigara zannediyordum da bu muzmuş. Hmm. Mia Antonella. Abi panik yaptığın zaman böyle saçma sapan isimler oluyor. Helal olsun ama. Hmm. altı avcı, dört zombi.
Şunu yapayım. Hazırım. Süper. Özel gücü güçlü bir saniyede bekleyecek. Güzel bir karakter. Beyaz çiçeği de aynı şekilde. Hmm. Şimdilik dursun. Şöyle yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Hmm, bu arada zombi yapacağım. Zombi yapsak Gulyabani mi yapsak? Hmm. Ne oldu? Şaman oldu. Hmm. Monkey var. Monkey var. Zombi kapalı tamam. Savaşçı. Savaşçı olsaydı Gulyabani yapardık. Evet, o zaman da bir Gulyabani savaşçı üzerinde bir de suikastçı. Avcı ile zombi yapacağım. Hayır oğlum. Şimdi Gulyabani yaparsam biraz güçsüz kalacak. Sadece hız artmış olacak. Yok ya. Ben takımı aklımda kurdum. Şöyle devam edeyim. Çünkü onun dediğim komboyu denedim ve eksi oldum.
Şimdi de güzel güzel adamlar geliyor. Bunu üç yapmayı sanırım. Bunu şimdiden atalım. Evet. Ben de şu arkadaş beraber yendik. Afsuncu yapıyor. Afsuncu benim takıma karşı biraz tehlikeli, riskli bir takım. Umarım biz daha güzel, daha iyi kurarız. Çok güzel. Güle güle. Emrullah, Terminator geldi iki tane. Uğursuzluk geldi. Bir önceki el kafa koparan geldi. Geldi ama öldük herhalde. Yok. Şu bunun özel gücü de süper. Hmm. üç, dört, beş, altı. Alalım. on iki oradan, dört oradan, on altı. iki de oradan verirse yirmi. Kitle.
Arkadaşlar bu oyuna benzeyen birçok simülatör strateji oyunları var. Bir sürü var. Clash Royale, ne bileyim aklıma gelmeyen bir sürü çeşidi var bu oyunun. Kopyalanmaya çalışılmış, değişik versiyonlarıyla yapılmaya çalışılmış. Ancak bunun kadar başarılı olan hiçbir oyun yok. Adalet sistemi olsun, diğer combo sistemleri, oyuncuların grafik ayarları olsun. En güzeli bu oyuna tasarlamışlar. dört, sekiz, on iki, on altı. İşte bu kadar. Uçağımı elleme, uçağımı elleme. Kim bu? Pommes. Aynı arkadaşı bir daha istiyorum. Dizilişim kötü aslında. Kenara şöyle. Nasıl? Yeni aldım onu. Yeni geldi zaten. İkinci, iki, iki tur önce geldi o. Ya ben Terminatörü satayım ya. Terminatör yerine İHA koyarız. Bir koysun bakayım. Hı. Al kardeşim. Çok güzel. Yolla. Bunu şöyle koy.
Uğursuzluğu iki yapamadık ya. Bir de şu arkadaşı yapsaydık. dört, sekiz, on iki. Özel gücünü çok yanlış yere kullandı. İşte bu yaratıkların çağırmış olduğu ufak ufak cümcümeler bizi oyalıyor. Nasıl beraber kaldık ya? Pamuk hala birinci, altı suikastçı. Rose. İşte yaratık oyaladı bizi. Şimdi gel kardeşim. Haydi bakalım. İkisinden birini üçüncü seviye yapsak çok güzel olacak. Aygırı zaten daha beklemiyorum hiç olmasın. Ama ne hikmet biri de gelirse tutalım diye tutuyorum, orada bekletiyorum. Bu ormanın nefesini zaten hiç üçüncü seviye görmedim. Bu ölen kadın arkadaşın da ne işe yaradığını daha tam çözemedim. Özel gücünün kimseye zarar vermediğini gördüm hep. Kendi çevresinde ufak bir özel güç kullanıyor ama ne yapıyor, kime zarar veriyor anlaşılmıyor. Bu denizin kralı da uzaktan atış yapmıyor. Yakından atış yap, e, yakından gidip vurduğu için sıkıntılı, onun canını yükseltmemiz lazım. Ha, mekanik avcı geldi. Alsak mı acaba? Okyanuslu kombosu gidiyor. Yalnız beş saniye. Hmm. Ama bu da güçlü. Neyse, almıyorum.
Ha, benim kombom düzeldi. Şimdi oraya ne koyabilirim? Bir büyücü yerleştirebilirdim aslında. Nebula'yı, boşluğu niye geçtiysek? Çok güzel. Ormanın nefesini üç yapacağız. Gelirse eğer. Hadi oğlum. Emrullah bu sensin ya. Sen ne yaptın? Yo, yenilmedim. Şimdi buraya en iyi bir tane boşluk gider. Şey, büyücü gider. Bir büyücü şart. Gulyabani de olur ama biz büyücüye zorlayalım. Aslında üç okyanuslu bir düşmanı yedi saniye şaşırtıyor. Gerek yok ya. bir, iki. Uğursuzluk da hala birde kaldı. Dedim ve geldi. Ha, kulübede boş yer yok. Yolla. Yolla abi. Hmm. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Baştan almadım, şimdi de almayacağım. Aa. Bundan iki tane daha, bir tane daha olması lazım. Özel gücünü kullanabilmem için. Kim mi? Pomus. Güzel. Senin daha üç olmanı beklemiyorum. Ya da ben ormanın nefesini bekleyeyim bakalım. Yapsam mı? Neyse, canımız yüksek zaten. Oyun bizde gibi gözüküyor. Umarım daha önceki attığım videolarda bu komboyu yapmamışımdır.
Emrullah. Güle güle. Aa, bana da güle güle. Kim bu? Rose. Uf. Kötü. Oo, beni sen nasıl yendin? Rose mu? Kim bu? Lia. Çok güzel. Adam her şeyden çeşit çeşit combo koymuş. Şunu hiç üçüncü seviye görmedim. Keşke gelse. Ormanın nefesini. Emrullah çok kötü yendim ben. Bana acil bir büyücü lazım. Ya gelirse boş ya da dursun ya. Parayı biriktirelim. Bir tur beklesin bakalım.
Ee, ben ondan düşüreyim. Hadi. Bak. Hadi uğursuzluk. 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 Neyse bu arkadaşı en son yaptığımda yendiydim. Bu özelliği bu veriyor. Boşluk kıyamet. Bunun adını değiştirmişler mi? Bu Nebula boşluk kıyamet diye hatırlıyorum ben. İşte böyle. Hadi oğlum. İşte bu kadar. Şimdi şunu da üçlersem altı yaratık, dört şaman, üç suikastçı. iki elfle peşinden geliyor. Çok güzel. Ölme oğlum. İşte bu kadar. Güvendiğim iki adam daha var ya. Gelseler. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gelmediler. Gelmediler. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Şunu şöyle yapalım. Direkt gelip buna saldırmasınlar. Saldırmazlar belki.
Bakın gördüğünüz gibi çiçekler şu arkadaş çıkartıyor yedi veren. Şaman olduğu için de üçüncü seviye yapmak gayet kolay. Kim bu? Emrullah. Hadi be. Şunu üçüncü seviye yapayım da öyle ölün ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bir tane daha. Rose hemen ölme. Nasıl yapar biliyor musun? Senin işini şöyle kolaylaştırayım. Gerçi adam üç yaptı lan. Geri koy, geri koy. Yalandan alır da bir de. Suikastçi var mı? Var. Evet. Arkadaşlar S S alıyorum. Bir oyunun daha sonuna geldik. Bu S S aldıklarımın hepsi gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi hepsi farklı bir turda birinci olduğum, e, ekran görüntüleri. Video burada sonlanıyor arkadaşlar. yirmi beş dakika sürdü. Bir tane de seviye üçümüz varmış. üç tur yenilmişiz. Çok güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler.